Merhaba arkadaşlar, ilmi seyahat yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün adını çok duymadığımız ilk Türk ve Müslüman astronom olan El Fergani'ye misafiriz. El Fergani ve kısa hayatı sizlerle. El Fergani ilk Türk ve Müslüman astronom olarak bilinen ve 9. yüzyılda yetişmiş en ünlü astronomlardan biridir. Hayatı hakkında yeterli bilgi yoktur. Fergana'da doğduğu sanılmaktadır. Batı'da ise Alfraganus diye tanınmaktadır. Abbasiler döneminin önde gelen matematikçi ve astronomlarındandır. Tam adı Ebu'l Abbas Ahmet bin Muhammed bin Kesir el-Fergani'dir. Fergani ilk eğitimini ünlü bilginlerin yetiştiği Fergana'da aldı ve astronomi konusunda ilk eğitimini de babasından öğrendi. Belli bir seviyeye geldikten sonra da mevcut bilgilerine yeni bilgiler katmak amacıyla çağının bilim ve kültür ve aynı zamanda halifelik merkezi olan Bağdat'a gitti. Ömrünün yarısına yakınını orada geçiren Fergani, kısa sürede matematik ve astronomi konularındaki bilgisini Bağdat bilim çevresine kabul ettirdi. Bilimin gelişmesine olan katkılarıyla bilim tarihinde adlarından övgüyle söz edilen Abbasi halifelerinden Memun ve El-Mütevekkil dönemlerinin en ünlü bilginleri arasına girdi. Fergani, astronomi, matematik, coğrafya ve mekanik alanlarında çalışmalar yaptı. Bunların arasında astronomiye daha çok ağırlık verdi. Bilimsel çalışmalarında deneye dayanan inceleme ve araştırmalara girişti. Gök cisimlerinin hareketleri üzerinde çalıştı. Kur'an-ı Kerim ve aklın prensiplerine uymayan Batlamyusçu astronomiyi ilk kez eleştirenler arasında yer aldı. Gök cisimlerinin akıl dışı ruhi cisimler değil, onların akli, katı, homosentetik daireler biçiminde devinimlere sahip olduğunu ispatladı. Evrenin ve gezegenlerin oylum ve büyüklükleri ile birbirlerine uzaklıklarını araştırdı. Yaptığı hesaplamalar Kopernik'e kadar Batı astronomisinde değişmez ölçüler olarak kabul edilerek yüzyıllarca kullanıldı. Fergani'yi İslam dünyasından çok Batı dünyasında üne kavuşturan eserleri Cevami'u İlmün Nücum ve Usulül Harekâti Semaviye adlı çalışmalarıdır. Bu eserlerin yazma nüshaları Oxford, Paris, Kahire ve Amerika'da Princeton üniversitelerinin kütüphanelerinde bulunmaktadır. Cevamil kitabı Batlamyus'un El Mecisti adlı eserinin bir özeti niteliğinde olmakla birlikte Gerek birinci ve ikinci bölümlerinde takvimlerle tarihler hakkında verdiği bilgiler, gerekse Batlamyus'a karşı ortaya koyduğu kimi itirazlar bakımından ayrı bir öneme sahiptir. Daha önce birçok İslam astronomlarının kitapları Latince'ye çevrildiği halde hiçbiri Batı astronomları üzerinde Cevami'ül İlmil Nücum kadar etkili olmamıştır. Bunun başlıca nedeni kuşkusuz bu eserin içeriği gibi sistematiği ve söyleminin de kusursuzluğudur. Fergani'nin bir başka eseri de El Kamil Fişana Til Usturlap'tır. Bu kitapta geometri, yıldız hesapları, usturlap ve matematik teorilerinden söz eder. Değişik yazma nüshaları vardır. Fergani'nin tesiri Avrupa bilginleri üzerinde de görülmektedir. Latince'ye tercüme edilen eserleri asırlarca Avrupa üniversitelerinde okutuldu. Hazırladığı zicler Fransız matematikçisi Alembert ve Laplace'nin en çok faydalandığı eserler arasında yer aldı.
Fakat Avrupa 1493 tarihinde El Fergani'yi bu kadar büyük, Avrupalı bir bilim adamını da Delemita isimli bir bilim adamını da bu kadar küçük yapan bir kabartma yapmışlar.
Avrupa döne dolana bu değerlerimizin kitaplarını Latince'ye ve sonrasında bölgesel dillere çevirirken biz atalarımıza sırt çevirir olduk. Ne oldu da İslam alimlerinin eserleri Latince'ye çevrilirken günümüzde bütün bilgi akışını biz Avrupa'dan alır olduk? Bu soru aklımızın bir köşesinde dura dursun, biz Fergani ile devam edelim. Fergani, güneşin de kendine göre hareketli olduğunu ilim tarihinde ilk defa keşfeden alimdir. Kendi devrine kadar gök cisimlerinin hareketi biliniyordu. Ancak güneşin de bir yörüngesinin bulunduğunu, kendi etrafında batıdan doğuya doğru döndüğünü ilk defa keşfeden alim Fergani'dir. Halife Mütevekkil'in emriyle Fustat'a Nil'in su seviyesinin ve hızının tespiti için inşa edilen El Mikyasül Cedid'in yapımı onun sorumluluğuna verilmiştir. Fergani, güneşin yarıçapının uzunluğunu 3250 Arap mili olduğunu söyledi. Bu 6 milyon 410 bin metre ve 3990 İngiliz miline eşitti. 41 sene devam eden astronomi incelemelerinde enlemler arasındaki mesafeyi de hesapladı. Fergani, güneş tutulmasını önceden tespit eden bir usul de buldu. Bu usulle 842 senesinde bir güneş tutulmasını olacağını önceden tespit etti ve o gün bu konuda rasatlarda bulunup incelemeler yaptı. Dünyanın yuvarlak olduğu konusunda yeni deliller gösterdi.
Ay'daki Alfraganus kraterinin ismi El Fergani'ye ithafen verilmiştir. Yeni programlarda buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın.